1944 yılına gelindiğinde Batı Avrupa 5 yıldır süren bir işgalin altındaydı. Fransa 1940 yılında düşmüş, kıtanın batı kıyıları tahkim edilmiş, sahiller boyunca binlerce kilometreye yayılan beton bloklar, makinalı tüfek yuvaları, siperler ve mayınlı araziler inşa edilmişti. Bu hat, dönemin Almanya'sındaki askeri yönetim tarafından Atlantik Duvarı olarak adlandırılmıştı. Propagandaya göre bu duvar Avrupa'nın kıyılarını geçilmez kılacaktı. Ancak o duvarın ardında savaşın gerçek belirleyicileri çok daha farklı şeyler için hazırlık yapıyordu. Almanya'nın doğusunda Sovyet kuvvetleri büyük bir baskı oluşturuyordu. Stalin, müttefiklerden aylardır batıda ikinci bir cephe açılmasını bekliyordu. Bu politik bir talep haline gelmişti. Eğer Batı harekete geçmezse Doğu'nun savaş sonrası düzeni kendi içinde şekillenecekti. Bu risk hem Londra hem Washington tarafından ciddiye alındı. Amerika Birleşik Devletleri Pasifik'te büyük bir savaş yürütüyordu. Ancak Avrupa'daki harekat artık daha fazla ertelenemezdi. İtalya'ya 1943 yazında yapılan çıkarmalar sınırlı başarı getirmiş ama Alman kuvvetleri geri çekilip yeniden savunma hattı kurmuştu. Kıtanın merkezine girebilmek için daha büyük ve daha kesin bir darbe gerekiyordu. Bu karar nihayet 1943'ün sonunda kesinleşti. Fransa'ya geniş ölçekli bir amfibi çıkarma yapılacaktı. Operasyonun kod adı Overlord'tu. Bu kararın alınmasından sonra başlayan hazırlık süreci savaş tarihinin en kapsamlı lojistik harekatlarından birine dönüştü. İngiltere'nin güneyi bir yıl içinde dev bir karargaha, dev bir depoya ve bir limana çevrildi. Amerikalı General Dwight Eisenhower harekatın en üst düzey komutanı olarak atandı. Tüm kara birliklerinin komutası ise İngiliz General Montgomery'e verildi. Nereye çıkarma yapılması gerektiği sorusu ise aylar süren bir tartışmanın sonucuydu. Britanya'ya en yakın kıyılar olan Pas-de-Calais coğrafi olarak en kısa mesafeyi sunuyordu. Ancak Almanlar da bu bölgenin birincil hedef olacağını tahmin ediyordu. Buradaki tahkimat çok güçlüydü. Bu yüzden daha güneyde yer alan Normandiya seçildi. Kıyılar burada daha açıktı, savunma daha seyrelmişti ve hava koşulları izin verdiği sürece çıkarmaya uygun bir bölgeydi. Ancak coğrafya tek başına yeterli değildi. Zamanlama, koordinasyon ve aldatma da gerekiyordu. Operasyonun başarısı sadece askerleri kıyıya indirmekle değil, düşmanı nerede, ne zaman ve neyle vuracağını şaşırtmakla da ilgiliydi. Bu yüzden Fortitude adı verilen aldatma planı devreye sokuldu. Gerçek çıkarma Normandiya'ya yapılacaktı ama tüm işaretler Calais bölgesine yönlendirilmişti. Sahte telsiz yayınları, Karton tanklar, yapay iniş yolları, hatta sahte bir ordu komutanı bile hazırlandı. Bu sahte ordunun başına General Patton getirilmişti. Alman istihbaratı bu komutanın pasif kalmayacağını düşündüğü için plan gerçekçi göründü. Almanya tarafında ise savunma hazırlıkları kağıt üzerinde güçlüydü. Ancak pratikte dağınıktı. Sahil boyunca binlerce tahkimat noktası vardı ama bunların pek çoğu yetersiz personelle tutuluyordu. Cephenin başında General Erwin Rommel bulunuyordu. Kuzey Afrika'daki başarılarıyla tanınan Rommel, kıyı savunmasını bizzat denetliyor, eksiklikleri kendi gözüyle görüyordu. Ancak karargahın diğer üyeleriyle yaşadığı görüş ayrılıkları bu hazırlıkların etkili olmasını engelledi. Üst komuta biriminde çıkarmanın nerede yapılacağına dair fikir birliği yoktu. Kimi Normandiya'ya dikkat çekiyor, kimi Calais bölgesini işaret ediyordu. Sonuç olarak güçler dağıtıldı. En önemli sorun ise zamandı. Kimi tahkimatlar hala tamamlanamamıştı. Hazırlıklar tamamlandığında tarihin gördüğü en büyük çıkarma kuvveti İngiltere kıyılarında toplanmıştı. Yaklaşık 150 bin asker, 5 bin gemi, 11 bin uçak, 2 bin tank ve sayısız araç tek bir günde harekete geçmeye hazırdı. Çıkarmanın yapılacağı tarih için 5 Haziran belirlenmişti. Ancak beklenmedik bir hava durumu tüm planı tehdit etti. Fırtına, dalga boyları ve düşük görüş çıkarma için uygun olmayan bir tablo çiziyordu. Hava tahmin uzmanlarının verdiği kısa süreli uygun hava aralığına güvenildi. Çıkarma 6 Haziran 1944 sabahı yapılacaktı. Tarihin en büyük askeri harekatlarından biri tek gecede kaderin akışını değiştirmeye hazırlanıyordu. Çıkarma alanları 5 ana plaja bölünmüştü. Utah, Omaha, Gold, Juno ve Sword. Amerikalılar batıdaki iki noktadan çıkacaktı: Utah ve Omaha. İngilizler doğudaki Gold ve Sword'dan, Kanada birlikleri ise ortadaki Juno plajına inecekti. Sahil çıkarmaları gece yapılacak hava indirme operasyonlarıyla desteklenecekti. Amerikan 82. ve 101. Hava Tümenleri Normandiya'nın batısına paraşütle inecek, köprüleri, yolları ve tahkimatları ele geçirecekti. Aynı şekilde İngiliz 6. Hava Tümeni de doğuda Orne Nehri yakınlarındaki stratejik noktalara indirilecekti. Bu operasyonlar çıkarma birliklerinin iç bölgelere ilerleyebilmesi için kritik öneme sahipti. Askerlerin çoğu ise ilk kez savaşa giriyordu. Gemiye binerken yüzlerinde sessizlik vardı. Çoğu asker sabahı göreceğinden emin değildi. Kimileri dua ediyor, kimileri ise gözünü ufuk çizgisine dikmiş, sessizce bekliyordu. Alman savunmasında ise durum hala karmakarışıktı. Savunma hattının başındaki General Erwin Rommel bu durumdan çok rahatsızdı. Ona göre kıyıya inmeden önce müttefik birlikleri yok edilmeliydi. Ancak karar alma mekanizmasındaki farklılıklar onun bu görüşlerinin tam olarak uygulanmasına engel oldu. Tank birliklerinin çoğu merkezi karargahtan onay alınmadan hareket edemeyecek şekilde konumlandırılmıştı. Bu durum çıkarmanın ilk anlarında hızlı tepki verilmesini neredeyse imkansız kılıyordu.
Bu sırada İngiliz kanalından binlerce gemi kıyıya doğru ilerlemeye başlamıştı. 6 Haziran 1944'te saat 00.15'te hava indirme birlikleri Fransız kıyılarına inmeye başladı. Dakikalar içinde paraşütçüler köylerin, tarlaların, nehir geçitlerinin üzerinde gökyüzünden süzüldü. Bir kısmı hedefe indi, bir kısmı yanlış bölgelere dağıldı. Ancak görev belliydi. Sabaha kadar stratejik noktalar kontrol altına alınacak, sahil çıkarması için iç cephe hazırlanacaktı. Saat 03.30'da bombardıman için harekete geçildi. Savaş gemileri kıyı savunmalarını vurmaya başladı. Saat 05'te de hava kuvvetleri devreye girdi. Müttefik uçakları kıyı hattını bombalamaya başladı. Ancak etkisi beklenenin çok altında kaldı. Sığınakların çoğu hala sağlamdı, mayınlar yerinde duruyordu ve makineli tüfek yuvaları aktifti. Saat 6.30'da ise müttefik çıkarma tekneleri yavaşça Normandiya kıyılarına yaklaşmaya başladı. İlk dalga çıkarma birlikleri kıyıya indiğinde onları bekleyen sessizlik saniyeler içinde makineli tüfek sesleriyle yırtıldı. Siperlerdeki Alman birlikleri çıkarma teknelerine doğrudan ateş açtı. Özellikle Omaha plajı bu sabahın en kanlı noktasına dönüştü. Amerikalı askerler dar bir kıyıya, dik yamaçların altına inmişti. Karadan yüksekte konumlanmış makineli tüfek yuvaları tek bir çıkış hattını kontrol ediyordu ve beton koruganlarından açılan ateş ilk dakikada yüzlerce askeri öldürdü. Birçok tekne karaya ulaşamadan vuruldu. Omaha'daki ilk dalga tamamen dağıldı. Bazı birlikler kıyıda 1 metrelik ilerleme dahi sağlayamadı. Makineli tüfek atışı durmaksızın devam ediyor. Sahile çıkmaya çalışan her yeni birlik dakikalar içinde ağır kayıplar veriyordu. Telsizler çalışmıyordu ve plan tamamen çökmüştü. Her birlik kendi kararını alıyor, kendi komutanını kaybetmiş askerler rastgele gruplaşıyordu. Askeri disiplinin yerini hayatta kalma refleksi almıştı. Diğer sahillerde ise durum daha farklıydı. Utah plajında Amerikalılar daha az direnişle karşılaştı. Rüzgarın ve akıntının etkisiyle planlanandan biraz daha farklı bir noktaya inmişlerdi. Ancak bu sapma tesadüfen daha zayıf savunulan bir bölgeye denk geldi. General Theodore Roosevelt Jr.'ın birlikleri karaya çıktığında koordinatların yanlış olduğunu fark etti. Ancak geri dönülmedi. Bu karar Utah plajındaki ilerleyişi hızlandırdı. Kayıplar daha azdı ve ilerlemek mümkündü. Gold, Juno ve Sword plajlarında ise İngiliz ve Kanada birlikleri iniş yaptı. Direniş yoğun ama organizeydi. Kanadalı birlikler Juno'da sert çatışmalara girdi. Siperler, tank engelleri ve mayınlar beklenenden fazlaydı. Ancak Kanada birlikleri disiplinli bir şekilde ilerlediler. İngilizler ise Sword plajında Alman savunmasına karşı planlı ve sistematik bir şekilde ilerlemeye devam etti. Zayiat oldu ama kontrol sağlandı. Günün sonunda bu üç sahilde müttefikler kıyıdan içeriye doğru mevzi kazanabildi.
Fakat Omaha sahilinde durum çok daha kötüydü. Öğlene kadar sahil binlerce kayıp vermişti. Komutanlar karaya çıkarmayı durdurmayı tartıştı. Ancak sahilde kalan birkaç küçük birlik inisiyatif aldı. Kum tepeleri arasında yol bulmaya başladılar. El bombalarıyla makineli tüfekleri tek tek temizlediler. Bazı siperlere arkadan sızıldı. Tank destekleri sonunda sahile ulaşabildi. Yavaş ama sürekli bir ilerleme sağlandı. Öğleden sonra Omaha'da ilk savunma hattı kırıldı. Bu kırılma sahilin kaderini değiştirdi. Müttefikler karaya tutunmuştu. Birlikler içeriye doğru ilerlemeye başladı. Gün batımına kadar Normandiya kıyılarında yüz binlerce asker karaya çıkmıştı. Ancak bu zaferin bedeli ağırdı. İlk gün yaklaşık 10.000 kayıp verildi. Tıbbi ekipler ilk yardım yapacak alan bile bulmakta zorlandı. Tekneler, mermi kovanları, yaralılar ve panikle koşan askerler arasında kıyı bir savaş alanı değil, bir felaket yerine dönüşmüştü. 6 Haziran'da kıyıya çıkan birlikler ilk günün sonunda Normandiya sahillerinde tutunmayı başardı. Ancak asıl hedef sadece sahili ele geçirmek değil, Fransa'nın içlerine doğru ilerleyerek düşman ordusunun ikmal hatlarını kesmek, ardından Paris yönüne açılacak bir cephe oluşturmaktı. Bu amaçla birlikler kıyıdan içerilere yöneldi. Fakat karşılaştıkları manzara daha önce hiçbir cephede deneyimlemedikleri bir savaş alanına benziyordu. Normandiya bölgesi coğrafi olarak zorlu bir yapıya sahipti. Küçük tarlalar, taş çitlerle çevrili bölünmüş parseller, dar köy yolları ve yoğun bitki örtüsüyle doluydu. Müttefik tankları ve zırhlı birlikleri bu çitlerin arkasını göremiyordu. Alman savunması ise tam da bunu avantaj olarak kullanıyordu. İç bölgelere doğru ilerlemeye başlayan müttefik birlikleri neredeyse her tarlada yeni bir pusuya yakalanıyordu. Alman birlikleri savunmayı kıyıda kaybettikten sonra burada yeniden organize olmuştu. Her çitin arkasına makineli tüfek duvarları yerleştirilmiş, hendekler boyunca zırh delici roket atarlar konuşlandırılmıştı. Gözle görülmeyen bir savunma hattı kilometreler boyunca uzanıyordu. Bu bölgede müttefiklerin hava üstünlüğü sınırlı fayda sağlıyordu. Çünkü uçaklar arazinin içine gizlenmiş birlikleri tespit edemiyordu. Tanklar ise çitlerin arkasına geçmekte zorlanıyor. Geçtiklerinde ise karşıdan gelen Panzerfaust atışlarıyla kolayca etkisiz hale geliyordu. İletişim kopuklukları, sisli hava koşulları ve karmaşık arazi birlikler arasındaki koordinasyonu ciddi biçimde zayıflatmıştı. Bu da savaşın daha küçük gruplar arasında yakın mesafe çatışmalarla sürmesine sebep oldu. Normandiya'nın bu bölgesinde savaş, klasik cephe savaşından çıkıp bir siper savaşı, hatta zaman zaman bir gerilla çatışmasına dönüştü. Müttefik birlikleri bu yeni savaş tarzına adapte olmak zorundaydı. Mühendisler tankların bu hedgerovlardan geçebilmesi için özel donanımlar geliştirmeye başladı. Rhino olarak adlandırılan metal kancalar tankların önüne kaynaklandı. Bu sayede tanklar çitleri doğrudan geçmeye başladı. Ayrıca keşif birliklerinin öne çıkmasıyla çitlerin arkasında ne olduğu daha iyi anlaşılmaya başlandı. Bununla birlikte sivillerin varlığı da çatışmayı zorlaştıran bir diğer unsurdu.
Fransa'nın bu bölgesinde küçük köyler ve çiftlikler savaşın ortasında kalmıştı. Çatışma sırasında yıkılan evler, yanan tarlalar, hedef alınan tahıl ambarları ve sivil kayıplar savaşın acı yüzünü daha da görünür kıldı. Birçok köy birkaç gün boyunca el değiştirdi. Hem müttefikler hem de Almanlar için bu topraklarda kazanılan her metre ağır bedellerle elde edildi. Bunun sonucunda 6 Haziran'da karaya çıkan birlikler 10 gün sonra ancak 10-15 kilometrelik bir derinliğe ulaşabilmişti. Bütün bu yavaşlamaya rağmen müttefik planı değişmedi. İki yönlü ilerleme hedeflendi. Amerikan birlikleri batıdan Cherbourg yönüne yönelecek, İngiliz ve Kanada birlikleri doğudan Caen'e doğru baskı kuracaktı. Normandiya çıkarmasının ilk günlerinde belirlenen en kritik hedeflerden biri Caen şehriydi. İngiliz General Montgomery'nin planına göre Sword plajından karaya çıkan İngiliz birlikleri ilk gün içinde Caen'e ulaşacak ve şehri ele geçirecekti. Bu başarı Doğu cephesini güvence altına alacak, Alman zırhlı birliklerinin batı yönündeki hareketlerini sınırlayacak ve Amerikalıların ilerleyişini hızlandıracaktı. Fakat bu plan haritadaki çizimlerden ibaret kaldı. Caen sadece bir gün değil, tam 6 hafta boyunca alınamadı ve bu gecikme Normandiya'daki tüm harekatın dengesini sarstı. Caen stratejik konumu nedeniyle savaşın merkezine oturdu. Şehir, doğudan batıya uzanan yolların kesiştiği, geniş alanlara açılan bir geçit noktasıydı. Ayrıca güneyindeki açık araziler tank harekatı için elverişliydi. Almanlar da bu durumun farkındaydı. Çıkarmanın ilk saatlerinden itibaren şehir çevresine ciddi savunma hatları örmeye başladılar. İlk taarruz 7 Haziran'da başladı. Ancak İngiliz birlikleri şehir merkezine yaklaşmadan yoğun direnişle karşılaştı. Tanklar ilerleyemedi, dar sokaklar da zırhlı araçlar için uygun değildi. Şehir etrafındaki kırsal bölge çitlerle ve hendeklerle doluydu. Her köy, her geçit bir savunma noktasına dönüştürülmüştü. İngilizler defalarca denedi ama her girişim ciddi kayıplarla geri püskürtüldü. Cephenin doğusu kilitlendi. Caen artık bir geçiş noktası değil, savaşın en çetin şehir savaşlarından birine dönüştü. Özellikle Kanadalı birliklerin başlattığı Operasyon Windsor ve Operasyon Charnwood, şehir merkezine ulaşma çabalarının en yoğun olanıydı. Ancak bu operasyonlar sadece tank ve piyade birlikleriyle değil, aynı zamanda hava bombardımanlarıyla da desteklendi. 8 Temmuz'da Caen'in kuzey bölgesi müttefik hava kuvvetleri tarafından ağır bombardımana tutuldu. Bu bombardıman sonucunda şehir yerle bir oldu. Binalar çöktü, yollar kapandı, sivil kayıplar daha da arttı. Ancak şehrin güneyi hala Almanların kontrolündeydi. Bu da şehir içi çatışmaların daha da karmaşık bir hal almasına yol açtı. İngiliz ve Kanada askerleri için Caen psikolojik bir yıpranma noktasına dönüştü. Alman birlikleri geri çekilmek yerine yıkılmış binalarda mevzi aldı. Bu durum General Montgomery'e yönelik eleştirileri de beraberinde getirdi. Amerikalı komutanlar Doğu cephesinin hızlı kırılamamasını sorgularken İngiliz kamuoyu da Caen'de yaşanan gecikmenin faturasını üst komutanlığa kesmeye başladı.
Caen tam olarak 20 Temmuz 1944'te, yani çıkarmadan 44 gün sonra tamamen müttefik kontrolüne geçti. Haftalar boyunca müttefik kuvvetler ağır Alman direnişi karşısında çok daha yavaş ilerledi. Bu noktada savaşın seyrini değiştirecek yeni bir stratejiye ihtiyaç duyuldu. Bu stratejinin adı Operasyon Kobra'ydı. Plan basit ama etkiliydi. Kobra operasyonu General Omar Bradley'nin doğrudan komutası altındaydı. Hedef Alman ordusunun arkasına sarkmaktı. Ancak bu operasyonun başarısı gökyüzüne bağlıydı. 25 Temmuz'da sabah saatlerinde yaklaşık 2000 bombardıman uçağı Alman hatlarının üzerine adeta gökten bir duvar indirdi. Toplamda 3000 ton bomba birkaç kilometrelik bir cephe hattına bırakıldı. Bu yıkıcı bombardıman yalnızca düşman siperlerini değil, onların moralini de parçaladı. Operasyon hedefine ulaştı. Bombardımandan hemen sonra harekete geçen Amerikan birlikleri zayıflayan Alman hatlarını hızla delmeye başladı. Tanklar açık arazide hızla ilerledi. Piyade birimleri kısa sürede birkaç kilometrelik mesafe kat etti. İlk defa Normandiya'da geniş çaplı bir manevra alanı oluşmuştu. Alman komutanlığı bu yarılmaya karşılık verecek durumda değildi. Birliklerin büyük bir bölümü Caen civarında tutulmuştu. Geride kalanlar ise yorgun, dağılmış ve morali kırılmış durumdaydı. Müttefik ilerleyişi kısa sürede Alman cephesini ikiye böldü. Bu yarılmanın doğusunda kalan Alman birlikleri geri çekilmeye çalıştı. Ancak müttefikler bu çekilişi tahmin etmişti. Yeni hedef bu birlikleri çepeçevre kuşatarak yok etmekti. İşte bu aşamada savaşın gidişatını belirleyecek son hamle başladı. Ağustos ayının ilk haftasında Amerikalılar güneyden, İngilizler doğudan, Kanadalılar kuzeyden harekete geçti. Hedef Falaise kasabası çevresinde bir çember oluşturmak ve içeride kalan yaklaşık 100.000 Alman askerini kuşatmaktı. Bu bölgeye giren Alman birlikleri zırhlı destekten yoksundu. Lojistik hatları kesilmişti ve hava saldırıları sebebiyle gündüz hareket edemiyorlardı. Arazi artık onların lehine değildi. 14 ila 20 Ağustos tarihleri arasında Falaise çevresinde tarihin en sıkışık çatışmalarından biri yaşandı. Alman birlikleri daralan çemberin içinden çıkmaya çalışırken müttefik bombardımanına yakalandı. Müttefik uçakları bu koridoru adeta bir kesim hattına dönüştürdü. Bombardımanlar gece gündüz sürdü. Falaise cebi 21 Ağustos'ta kapandı ve yaklaşık 50 bin Alman askeri çemberin içinde esir alındı. Batı cephesinde artık organize bir direniş gücü kalmamıştı. Savaş artık Fransa kırsalında değil, Paris yolundaki açık yollarda devam edecekti. Müttefikler ilk kez cepheyi değil, şehirleri hedef almaya başladı. Alman birlikleri artık savunma yapmıyor, sadece geri çekilmeye çalışıyordu. Ve bu geri çekilişin sonu Paris olacaktı.
Fransız direnişi yani La Résistance artık yer altından çıkmıştı. Silahlı siviller demiryollarını sabote ediyor, köprüleri patlatıyor, kaçan Alman birliklerine pusu kuruyordu. Fransa'nın büyük şehirleri sırayla Le Mans, ardından Chartres, sonra Orleans. Müttefikler Paris'e yaklaştıkça Alman komutanlığı şehirde bir direniş mi yoksa tahliye mi yapılacağı konusunda kararsız kaldı. 19 Ağustos 1944'te Paris'te genel ayaklanma başladı. Müttefikler ise Paris'e doğrudan girmeye sıcak bakmıyordu. Stratejik hedef Almanya sınırına ulaşmaktı. Paris'in ele geçirilmesi lojistik olarak büyük bir yük ve zaman kaybı olabilirdi. Ancak General Charles de Gaulle için bu durum kabul edilemezdi. Ona göre Paris, Fransızlar tarafından Fransız halkına ait bir güçle kurtarılmalıydı. Bu nedenle 2. Fransız Zırhlı Tümeni General Leclerc komutasında Amerikan birliklerinin desteğiyle harekete geçti. 25 Ağustos 1944 sabahı Fransız birlikleri Paris'e girdi. Aynı saatlerde Amerikan birlikleri de batıdan kente ulaştı. Şehirdeki direnişçilerle birleşen Fransız ordusu günün sonunda Almanları teslim olmaya zorladı ve Paris artık müttefiklerin elindeydi. Normandiya'dan Paris'e uzanan bu yol müttefikler için bir zaferin başlangıcıydı. Ancak bu bir final veya savaşın bitişi değildi. Yön artık belliydi. Doğuda Sovyetler Berlin'e ilerliyor, batıda müttefikler Ren Nehri'ne yaklaşıyordu.